Esnafı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FIFA yirmi üçte Türkiye'nin enlerine bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer e, arkadaşım FIFA iki bin yedi ve FIFA on bir yaptı. Ben de yirmi üç yüklüydü ve yirmi üçte devam etmek istedik arkadaşlar bu seriye. Hemen e, ilk şeyle başlayalım. E, şöyle Süper Lig yapalım burayı. Kaleciyle başlayalım arkadaşlar. Süper Lig'in en iyi kalecisi bakalım kimmiş? Fernando Muslera arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Muslera on beş yıldır Galatasaray'da ve gerçekten efsanevi bir isim. İkinci e, en iyi kaleci yetmiş dokuz overall'la Uğurcan Çakır ve üçüncü en iyi kaleci de Altay Bayındır arkadaşlar. Hemen defans bölgesine geçelim. Sağ beke bakalım arkadaşlar. Sağ bekte yine Galatasaray'dan Sacha Boey yetmiş sekiz overall'la, Valentin Rozier yetmiş yedi overall'la ve Adana Demirspor'dan e, üçüncü isim e, Svensson da yetmiş altı overall'la e, Ferdi ile birlikte üçüncülüğü koruyor arkadaşlar. <clears throat> Hemen sağ bek demişken sağ kanat beke bakalım. Bir tane oyuncu var. O da e, Bahadır isimli Alanyaspor'dan elli yedi overall'la bir oyuncu arkadaşlar. Sol beke bakalım madem o zaman. Sol bekte Masuaku yetmiş altı overall'la birinci sırada. Rodriguez Adana Demirspor'dan yine yetmiş beş overall'la ikinci sırada. Ve Sitya e, Konyaspor'dan yetmiş dört overall'la üçüncü sırada arkadaşlar. Adana Demirspor iki tane bek çıkarttı görme, gördüğünüz üzere. E, hemen sol kanat beke bakalım arkadaşlar. Bakalım. E, hemen şurayı Süper Lig yapalım tekrardan. Sol kanat bek yaptığımızda sol kanat bek Türkiye Süper Ligi'nde yok arkadaşlar. Hemen en iyi stopere bakalım. Bakalım Türkiye Ligi'nde en iyi stoper Marc Bartra oluyor arkadaşlar. seksen bir overall'la gerçekten iyi bir overall. İkinci e, Roman Saiss yetmiş sekiz overall'la Beşiktaş'tan geliyor. Victor Nelsson da yetmiş yedi overall'la üçüncülüğü koruyor arkadaşlar. Hemen bakalım e, orta sahaya geçelim. Orta sahada, defans orta sahada Lucas Torreira Galatasaray'dan seksen iki overall'la en iyi orta saha Türkiye Ligi'nin. İkinci sırada yetmiş sekiz overall'la Fernando var ve üçüncü sırada da Willian Arao yetmiş yedi overall'la Fenerbahçe'den temsil ediyor. Hemen orta sahadan devam ettiğimizde sağ kanada geldiğimizde arkadaşlar Adnan Januzaj yetmiş sekiz overall'la birinci ve ikinci Rachid Ghezzal birincilikleri yetmiş sekiz overall, overall olarak şey yapıyorlar, koruyorlar. Abdülkadir Ömür ikinci yetmiş beş overall'la. Üçüncülükte ise üç tane oyuncu var arkadaşlar. Lopyanis'e, Jackson Muleka var ve Yusuf Demir arkadaşlar. yetmiş overall'la üçüncülüğü koruyan isimler.
Sağ orta sahaya baktığımızda ise Edin Visca seksen overall Trabzonspor'dan, e, Redmond, e, İrfan Can Kahveci ve Rashica e, yetmiş altı overall'la ikinci, ikinciliği korurken üçüncü sırada Efecan Karaca, Yunus Akgün e, yetmiş dört overall'la üçüncü sıraya üçüncü sırada yer alıyor arkadaşlar. Hemen orta saha sol kanada bakalım, olmadı. Sol kanat öncelikle baktığımızda Fabio Borini Karagümrük'te yetmiş yedi overall'la birinci sırada arkadaşlar. Trezeguet ikinci sırada yetmiş altı overall'la Trabzonspor'dan. Onyekuru da Adana Demirspor'da biliyorsunuz eski Galatasaraylı yetmiş dört overall'la üçüncü sırada. Sol orta sahaya baktığımızda ise e, Gradel ve Rossi birinci, Rossi hatta Kerem Aktürkoğlu, bu üç isim yetmiş altı overall'la birinci sırada arkadaşlar. Larsson yetmiş beş overall'la ikinci sırada ve N'Koudou yetmiş dört overall'la üçüncü sırada arkadaşlar. Ee, orta sahaya baktığımızda, merkez orta sahaya baktığımızda Oliveira yetmiş dokuz overall'la birinci sırada arkadaşlar. Gedson Fernandes yetmiş sekiz overall'la, Ozdev de yetmiş altı overall'la Karagümrük'te üçüncü sırayı alıyor. Ofansif orta sahaya geldiğimizde ise gelemiyoruz çünkü ben bir yanlış bir hata yaptım yine. O ofansif orta sahada Diogo şey e, Dries Mertens arkadaşlar seksen dört overall'la birinci sırada. Pozuelo yetmiş dokuz overall'la ikinci sırada Konyaspor'dan ve Bakasetas da yetmiş yedi overall'la Trabzon'da üçüncü sırada arkadaşlar ofansif orta sahada. Gelelim forvetlere. Sağ forvet yoktur. O F var mı acaba derken yine şu tuşa bastım. Evet, O F'ye baktığımızda arkadaşlar, yani forvet arkası pozisyonunda üç isim var zaten. Zaniolo seksen overall, Yusuf Yazıcı yetmiş dört overall ve Sony de altmış altı overall'la üç sırada, ilk üç sıra bu şekilde zaten arkadaşlar. Gelelim Santrof'a. İşte e, FIFA yirmi üçün en iyi santroforu yetmiş dokuz overall'la Mauro Icardi arkadaşlar Galatasaray'dan. Maximiliano Gomez de yetmiş sekiz overall'la Valencia ile birlikte ikinciliği korurken üçüncü sırada iki isim paylaşıyor. Vincent Aboubakar ve Michy Batshuayi yetmiş yedi overall'la üçüncü sırada yer alıyor arkadaşlar. İşte FIFA yirmi üçe göre Türkiye Süper Ligi'nin enleri böyleydi arkadaşlar. Başka hangi oyunun, hangi ligin hangi enlerini yapalım yorumlarda belirtirsiniz. Bu bölüm şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.